Selamlar dostlarım, ben Crypto Suleyman. Bu bölümde MetaMask'ı kuracağız ve metamask cüzdanı oluşturacağız. Bildiğiniz gibi N F T'ler ve birçok platform için metamask biçilmez kaftan. Hazırsanız gelin birlikte bir bakalım. Arkadaşlar, metamask bir extension, yani bir eklenti olarak geliyor. Chrome'da ya da Firefox'ta kullanabiliyorsunuz ya da cep telefonunuzda mobil uygulaması var, oradan kullanabiliyorsunuz. Şimdi Google'a arkadaşlar gelip burada metamask yazıyorum. Yazdıktan sonra aratıyoruz. Bakın, metamask nokta i o web sitesi var. Kendi web sitesi burası. Ya da Google'ın Chrome extension'ı var. İsterseniz buradan Download Now butonuna bastıktan sonra da, e, bu metamask cüzdanımızı bilgisayarımıza indirebiliriz. Download Now'a bastım. Bakın burada diyor ki hangi platform için istiyorsun diyor bunu dostum. Chrome için mi? iOS için mi? Android için mi? Yani istersen cep telefonuna uygulama olarak da kurabilirsin diyor. Biz şu an Chrome için kullanacağız. Install MetaMask for Chrome diyoruz. Bastıktan sonra zaten bizi Google Chrome, e, mağazasına yönlendiriyor burada. Chrome'a ekle butonuna basarak da uzantıyı ekle dedikten sonra dostlarım hemen bu kısma gelecektir. Ve şu an uzantı iniyor görüldüğü üzere. İndikten sonra Google Chrome'a kurulumu yapılacak. Bakın hemen geldi. Burada ben senkronizasyon açmak istemiyorum. Evet, direkt bizi metamask cüzdan oluşturmaya yönlendirdi sistem. İstersek şurada arkadaşlar bakın burada hemen uzantılar bölümü var. Buna bastıktan sonra pinlemeye basarsak da buraya kısa yolunu eklemiş oluruz. Şimdi MetaMask'a hoş geldin diyor dostum. Ethereum için güvenli bir kimlik kasasıdır diyor. Yani bu sizin bir nevi kripto para borsalarındaki gibi cüzdanınız oluyor dostlarım. Get Started bölümüne bastıktan sonra eğer daha önce metamask cüzdanınız varsa burada diyorsunuz ki hayır diyorsun, benim bir metamask cüzdanım var. Buradan daha önce kullandığın gizli numaraları yazarak buraya cüzdanını tekrar buraya aktarabiliyorsun. Ya da diyorsun ki benim metamask cüzdanım yok, bana bir tane hadi oluşturalım. Buna bastıktan sonra burada böyle bir uyarı geliyor. Evet, burada diyor ki dostum diyor dikkatli ol diyor. Cüzdanını bir yerde paylaşma diyor. Asla diyor işte özel numaralarını, kimlik bilgilerini kimseye verme diyor. Tabii ki burada dikkat etmeniz gereken nokta şu dostlarım. Burada önemli olan olay cüzdan kodunuzdaki o güvenlik numarasını kimseyle paylaşmayın. Bilgisayarınıza veya başkasının bilgisayarından kesinlikle giriş yapmayın. Burada I agree diyoruz. Burada bir parola oluşturmamızı istiyor bizden. İstersek bir tane parola oluşturabiliriz. Bu parolayı tabii ki her MetaMask'a girdiğinizde girmeniz gerekiyor. Ama ben şöyle bir şey gördüm. Örnek vereyim, bu bilgisayarı kurdum. Başka bir bilgisayarı kurduğumda oraya da ayrı bir parola istiyor. O zaman oradaki parola ile buradaki parola farklı olabiliyor. Bilginiz olsun. Böyle bir durumla ben karşılaştım. Bilmiyorum bu durum sizin başınıza da geldi mi? Buraya ben deneme amaçlı şu an böyle bir e, parola giriyorum.
Buradan diyorum ki kullanım şartlarını kabul ettim. Yarat diyorum. Yarat dedikten sonra dostlarım bakın bu şekilde bir bölüm geliyor. Bir bize bir video gösteriyor. Buradaki olay şu aslında. Burada diyor ki bak diyor dostum diyor on iki tane diyor sana kelime vereceğim. Bu kelimeleri bir yere not et. Ama diyor kesinlikle diyor bir yerde saklama diyor. Yani insanların bulabileceği bir yerde saklama ki hacklenme olaylarına karşı kendi güvenlik önlemini al diyor. İsterseniz buradaki videoyu daha sonra izleyebilirsiniz. Burada güvenli tutmayla alakalı size bilgi veriyor dostlarım. Sonraki dedikten sonra bakın burada diyor ki ya burada diyor ki secret işte güvenlik e, anahtarınız diyor. Bunun üstüne basarak bunu görebiliyorsunuz. Hadi basalım. Bastıktan sonra bakın diyor ki buradaki numaralar dostlarım bizim güvenlik anahtarımız. Yani ne oluyor? Metamask kimliğimiz. Cüzdanımıza giriş yapmak istiyorsak buradaki numaraları birebir sırasına göre girmemiz gerekiyor. Şimdi ben bunu bir not defteri açıp ekleyeceğim. Tabii ki not açmamın nedeni şu dostlarım. Yani şu an bir yere yazacak kağıdım ve kalemim yok. O yüzden not olarak yazacağım. Evet, şu an not olarak yazdıktan sonra bir sonraki aşamada bize çünkü buradaki kelimeleri soracak ve o kelimeleri yazmamız gerekecek. Sonraki diyorum. Bakın burada sıralamasını istiyor benden. Buradan seçmem gerekiyor. O yüzden buradakileri aynı sırayla yapalım arkadaşlar. Evet, aynı sırayla buraya girdikten sonra onayla diyorum. Ve tebrikler diyor, artık bir metamask cüzdana sahipsin diyor. Aldan dedikten sonra da işlemimiz bitmiş oluyor dostlarım. Burada zaten main Ethereum ağı gelmiş oluyor. Yani direkt Ethereum ağına bağlıyız. Burada da cüzdan adresimiz var dostlarım. Cüzdan adresimizi buradan basıp direkt kopyalayabiliriz. Ya da istersek burada hemen ok var. Buna basıp hesap detayları dediğim zaman buradan cüzdan adresimizi görebiliyoruz. Yani isterseniz Q R kodu okutup gönderebilirsiniz. İsterseniz e, buradaki cüzdan adresini kopyalayıp herhangi bir borsadan para transferi yapabilirsiniz. Ama buraya gönderdiğiniz parada dostlarım E R C yirmi ağıyla gönderim yapmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. T R C yirmi kabul etmiyor. Yani direkt Ethereum aldığı için o şekilde. Bir sonraki videolarda biz tabii ki Binance Smart Chain'i de buraya ekleyeceğiz. Polygon ağını da ekleyeceğiz. AVAX ağını da ekleyeceğiz. Nasıl gönderileceğini de size göstereceğim dostlarım. Evet, bakın bu sağ taraftaki ikona basarak da burada direkt görebiliyoruz olayları. İşte mevcut bakiyemiz, gönder, değişim yapabiliyoruz swap olarak. Burada ağımızı gördük. Görüldüğü üzere bu kadar basit dostlarım. Metamask hesabı oluşturduk. İstersek buradan e, hemen çıkış yap diyeyim. Mesela üstüne bastım buradaki logonun. Çıkış yap dedim. Tekrar giriş için deminki şifre gerekiyor. Deminki şifreyi girdikten sonra tekrar giriş yapabiliyoruz. Görüldüğü üzere burada tekrar istiyor. Bunu bir daha yenileyim bakalım. Evet, geldi. Evet, bu bölümde metamask cüzdan nasıl oluşturulur onu anlatmış oldum. Bir sonraki bölümde yine güzel videolar gelecek dostlarım. Takipte kalmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.